Bir beyefendiyi çağırıyorum alkışlarınızla. Enis Arıkan.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Oo, bunlar zengin olanlar mı?
Aynen. <laughs> Onlara daha pahalıya sattık.
Hayırlı uğurlu olsun. Hangi kanal?
Aa, Fox. Ne al, hediye mi getirdin bana?
Tabii eli boş gelmez. Sen bana altınla gelmiştin ama biliyorsun altın çok pahalandı kuzu. Allah nazardan saklasın.
Gel o kadar.
<laughs>
<laughs> ARKADAŞIM BANA MAŞALLAH ALMIŞ.
Evet.
Bunu sünnet hediyesi diyenler oldu. Ama sünnetimde de almamıştım.
Hanımefendi, bizim sünnetlik halimiz mi kaldı? Geç mi anladın şakamı?
Evet. <laughs> Evet. Beklemedim yani öyle bir şey diyecek.
Ha Allah nazardan saklasın iki geldi.
Aa, tövbe estağfurullah. Hediye hediye üstüne.
Ya
Çok teşekkür ederim. <laughs>
kaplumbağa, o da nazardan herhalde korur. Devam et Emine. Ne kadar zengin olduğumuz görülsün abi.
Enis acaba burada mı otursaydın?
Ne kadar verdiniz? Fil aldım aşkım.
Bu da bereket.
Bereket, evet. Bu da sonuncusu.
Berekettir.
Hadi, bunu hak etti.
Sonuncusu. Ay bunu da hak ettim. Gerçekten çok utanıyorum şu an.
Balina.
Çok güzel.
Onun da bir uğru vardır diye düşündüm. <laughs> Al hadi yeni program, önünü kirletme çocuğun. Ha.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan aşkım.
Çok sağ ol. Harika bir balina ve aklıma o kadar tuhaf şeyler.
Aa, benim hiç gelmemişti.
Şu an geldi galiba.
Şimdi şahane. <laughs> Zekiyimdir bilirsin.
<laughs> Ya çok utandırdın beni. Çok teşekkür ederim ya.
Güle güle kullan aşkım. Dünya para altın kadar tuttu. Onlar da pahalı. Yemin ederim.
Gerçekten mi?
Tanesi 500'den hesap et. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya? Fena değil. Faturasını aldım mı diye düşünüyorum.
Yok yok, helal hoş olsun. Ha, kazandığımı yatırdım sana.
Çok teşekkür ederim. Fena kazanmıyorsundur diye umut ediyorum.
Fena değil, akmasa da damlıyor. <laughs> Bu üç bardak benim mi?
<laughs> Ancak yeter diye.
Su, çay, çorba herhalde. Ha, okey, tamam.
Aynen. <laughs> Daha bu gece buradayız diye biraz hazırlıklı geldik.
Okey.
Enis gerçekten bu arada sevgili izleyen ekran başındakiler ve buradaki sevgili konuklar, şaka değil gerçekten saydık. 65 soru sormuşuz. Enis'le biz benim programımda 3. kez, totalde 5. kez yan yana geliyoruz.
Bizim bakın normal yani artık insan içinde konuşabileceğimiz her şey tükendi aslında. Fakat o kadar zorladık ki bir şeyler yapmaya <laughs> çalıştık. Ben hala inanamıyorum bu kadar soru çıkartabildiğimize.
Ben de gelirken dedim ki İbo artık ne konuşacağız? Yani ben konuk olarak hazırım da konuşacak bir şeyimiz kaldı mı? Herhalde bulmuşsundur bir şeyler.
Valla bulduk bir şeyler. Alice bitti, dizi bitti.
Evet.
Sezon nasıl geçti senin için?
Çok güzel, bu kadar.
Bitti.
<laughs> Müthiş bir soru.
Harika, harika.
Çok olağanüstü geçti.
Tertemiz.
Şahane bir ekip olduk.
Evet.
Seneye de devam ediyoruz. Çok şükür Alice de seneye devam ediyor inşallah.
Evet, İnşallah.
O yüzden çok mutluyum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.